XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda zombi oyunun on altıncı bölümündeyiz. Ve artık yeni arabamız mükemmel arazi jipi bizimle. Şunun güzelliğine bakın ya. O bir arazi jipi, o bir yarış jipi. Arkasında rüzgarlığı bile var. Ve XO ailesi yeni arabamızın şerefine sizden mükemmel bir like patlaması, alttan abone olup yandaki zil tuşunu açma patlaması istiyorum. XO ailesi kraldır ya. Şimdi otuz üç milyon lira paramız var. Biliyorsunuz dünyayı zombiler basmışken ta çıktığımız yollardan, evimizden bir sürü yol geçtik ve bizi kurtaracak olan helikoptere doğru ilerledik. Yolun neredeyse artık yüzde altmışını geçtik XO ailesi. Yakında bu pislik zombilerden kurtuluyoruz lan. O zombilerin var ya ağzına böyle şaplığa vuracağız. Şimdi otuz üç milyon lira paramız var. Bu kadar parayla acaba ne yapsak yeni cipimize ya?
Ben söyleyeyim mi?
Yok sen söyleme.
Ya ben söyleyeyim ne olursun.
Gene bak başlayacaksın diğer arabalar gibi.
Yok işte ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. İsteme ya.
Bak ne olur. Ben silah istiyorum, silah.
Sen silah istiyorsun.
Ha silah istiyorum, ne olacak?
Oğlum nasıl ne olacak? Silah iki yüz otuz beş milyon lira. Bizim otuz üç milyon liramız var ya. Tam iki yüz iki milyon lira eksiğimiz var.
Ya kazanırız, ne olacak?
Tamam bak tamam silah alacağız. Sen sakin ol. Bir çıkalım bakalım yola ne kadar çok para kazanacağız görelim. Bu yeni yollar çok zorlu olmalı. iki yüz yirminci gündeyiz artık. Bak bak yalnız bizim jip ne kadar güzel gidiyor ya. XO ailesine bakın. Tam bir yok edici. Tam bir yok edici. Çok da hızlı bir şey mi? Sanki Lamborghini'den daha hızlı gibi geldi bana ya bunun. Böyle en geliştirilmemiş hali çok hızlı geldi şu an bana.
Sen bir de gelişmişini gör.
Onu da göreceğiz oğlum, hiç sıkıntı yok. Bak atlayan zombi geliyor. Hem de slow motion'da. <laughs> Geberdim al, yere çarptı. Aa benzin bitti. Kaç para kazandık? yirmi dört milyon kazandık. Oğlum manyak mısın ya? iki yüz otuz milyon lira silahımız verelim.
Ama çok istiyorum.
Kafayı yemiş bu, kafayı yemiş.
Tamam bak o zaman dur, sana lastik takalım. Al. Silah yerine lastik nasıl? Oha bak dev lastikli oldun.
Ya ben lastik istemiyorum. Ben silah istiyorum.
Çattık ya çattık. Tamam hadi iki yüz yirmi birinci gündeyiz. Artık yeni devasa lastiklerimiz de. Yalnız XO ailesi bu arabanın lastikleri daha ilk seviyede bile, şuna bakın dev gibi değil mi ya? Normalde diğer arabaları fullleyince bu kadar oluyordu. Bunun ilk seviyesi böyle. Şu an çok güçlü geldi bana bu, var ya bir şey diyeyim. Bence bununla çok fena ilerleyeceğiz biz. Çok güzel bak. Lan yapışan zombi geldi, yürü git. Lan bırak. Neyse güzel güzel. Güzel bayağı ilerledik, hiç sorun yok. Sırf lastik koyduk diye XO ailesi bakın şu an deli gibi ilerledik. Sırf lastik yüzünden otuz bir milyon lira kazandık. Şimdi kırk iki bin liramız oldu. Tamam bundan birazcık artık benzin koyalım. Benzin çok az şu an, yetmiyor.
Silah ne olacak?
Bak tamam söz. Söz takacağız silah ama o kadar paramız olunca şu an takamayız.
Tamam be. Hı.
Kafayı yemiş bu, kafayı yemiş. Şöyle çıkalım bakalım yola. Aha. Artık yeni daha fazla benzinimiz sayesinde çok daha fazla gideceğiz. Lan zombi yürü git. Arabanın kaputuna yapıştı ya.
Of, patlamaya bak. Gene geldi yapışan. Oğlum sen bela mısın ya? Ya ben belayım, ben bırakmam kardeş. Şuna bak lan. Geber artık. Hah, güzel geberdi. Evet gene tam aynı yere geldik. O kadar benzin koymamıza rağmen sadece iki metre daha çok ileri gittik. Şuna bak. otuz iki milyon lira. İyi para. Motoru birazcık güçlendirelim ki daha az benzin kullansın ve daha hızlı gidelim. iki yüz yirmi üçüncü gün. Kaç ay olmuş lan? Ee, düşüneyim bakayım, yüz seksen gün altı aysa. Oha, yedi aydan fazla olmuş XO ailesi. yedi aydır yollardayız. Bu nedir ya? yedi ay. Tam yedi aydır. <laughs> Bak mal tutunan zombi tutunamadı. Geberdi direkt. Rekor geliyor şu an, hissediyorum. Rekor geliyor, hissediyorum. Rekor alarmı. Hadi çık oğlum, çık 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 çık. Rekor geliyor. Kalma burada, kalma. Lan ucunda kaldı, aşağı düşebilirdik. Neyse. Tam otuz dokuz milyon kazandık. Çok iyi para. Çok çok iyi para. elli iki milyon liramız oldu. Birazcık arabaya vites koyalım, daha hızlı gitsin. Vitesi arttırırsak. Ya bu ne kadar çok pahalı bu arabanın her şeyi. Tekerlek yüz otuz milyon. Vites yetmiş beş milyon. İnanamıyorum. Çok pahalı. Gördüğüm en pahalı araba. Zaten her ilerleyişimizde araba daha pahalanıyor ama bu araba ekstra bir pahalı geldi bana.
Nerem pahalı ya, çok ucuzum ben bir kere.
He he çok ucuzsun evet. Silah iki yüz otuz milyon. Bana ucuz diyor ya. Neyse ama güzel, değer. Çok hızlı. Bak gene tuttu zombi. Kaçamazsın kardeş. O zaman geber lan. Geber artık. Lan bıraksana oğlum arabayı. <laughs> O hanca bıraktı ya. Kafayı yemiş bunlar, kafayı. Oha. Bayağı ilerledik. Yolun neredeyse yarısına geldik ve tam kırk iki milyon kazandık. Çok iyi para. Arabaya artık bir roket takma zamanı geldi. Takalım bakalım, uçsun şöyle. Bakayım. Yuh, dev gibi lan. Çok güzel değil mi XO ailesi?
Yalnız bak bir şey diyeyim mi? Çok yakıştı ha. Tam benlikmiş.
Tam senlik tabi. Çılgın seni. Bakayım nasıl acaba basınca. Basacak güzel bir yer gelsin. Basacağım bakayım. Aha. Oha. Çok iyi, çok iyi. Bayağı uçuruyor. Roket motoru gibi ha. Lan araba takla attı. Tamam. Tamam, hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Oğlum dayan dayan. Kafamıza kutular düşüyor. Tamam tamam, hiç sorun yok. Bayağı geldik. Bayağı geldik. Güzel. Yolun böyle bir yüzde altmışında gittik. Tam elli milyon kazandık. Yeni para rekorumuz XO ailesi. Şimdi bu paraya şu an bir şey gelmiyor artık.
Ya koy benzine ak git.
Evet benzin bayağı mantıklı ama aslında arabaya ağırlık da gerekiyor bence. Çünkü çok oğlum hafifsin ya. Hiçbir engeli kıramıyorsun yoldaki.
Aslında haklısın ya, birazcık iyi olurdu yani.
Aynen işte bak ben de onu diyorum. Şimdi roketi hala kullanmadım. Gene yapıştı bu ya. Gene yapıştı Allah'ın belası ya. Tamam güzel. Roketi bak tam olarak burada kullanacağım. Mükemmel. Yok değilmiş, mükemmel değilmiş. Şu kullanacağımız bir yer gerekiyor bize. Mesela burası güzel gibi. elli beş milyon yeni para rekorumuz. Tam yüz yedi milyon liramız oldu. Çok para. Çok çok manyak fazla para.
Yoksa bu parayla silah mı alacağız?
Yok silah almayacağız. Şu an değil oğlum. Şu an değil ya. Çok pahalı diyor. Birazcık motor koyalım bak. Ben diyorum motor koyarsak daha iyi olacak. iki yüz yirmi yedinci gün. Güzel. Hop şöyle bak nasıl uçuyoruz. Harika. Yani buranın beğenmediğim tarafı şu anda çok fazla engel var, havada uçamıyoruz yani.
Arabayım lan ben zaten. Nasıl uçayım?
Oğlum arabasını da işte havada engeller olmasa böyle yollar mollar rahatça basardık, uçardık, giderdik ya.
Neyse sıkıntı yok. İlerleyelim bakalım. Aha üstteki yola çıkamadık. Kaldık burada. Yolun bir yüzde yetmişini geldik ve tam altmış iki milyon lira kazandık. Yine yüz iki milyonumuz oldu. Tamam, buna da biraz da benzine koyayım. Sonra artık arabaya bir tane zırh alalım. Çok kırılıyor çünkü.
Ben jipim bir kere. Bana hiçbir şey olmaz.
Tavanın kırılıyor, üstü açık jip haline geliyorsun. Üstü açık jip mi olurmuş? Bastık turboyu, hop. Aha geberdik. Tamam, şu an rekorumuzu geçiyoruz. Üstteki yola çıktık. Her tarafı patlatarak ilerliyoruz. İyi iyi güzel. yetmiş üç milyonla çok deli gibi para kazandık. Şimdi artık bir zırhın zamanı geldi. Takıyoruz bakalım zırhı buradan ve nasıl olacak? Oha, ön tarafı testereli oldu. Çok yakıştı ha, çok beğendim ben.
Hem de iki testereli, yuh.
Cidden ya, çok iyi. Bakayım şimdi nasıl kesecek. iki yüz yirmi dokuzuncu gün, artık sekiz aya yaklaşıyor. Yuh be. Neredeyse bir yıl olacak yollarda olacağız. Şimdi tam nerede kullansam acaba turboyu şu an? Çok iyi bir yerde basmak istiyorum turboyu. Şimdi turboyu hala kullanmadım. Umarım mezara götürmüyorumdur. Aha bak tam burada bastım. İşte tavan var işte burada bak. Ben diyorum tavan var orada ya. Tavana çarpıyoruz kullandığımızda. Tamam güzel. yetmiş üç milyon daha. Ve şimdi motoru tam yüz on beş milyon vererek arttıracağım. Birazcık kalbimi ağrıyacak. Hadi veriyorum bakalım. yüz on beş milyon. Aa verdim. Çok acıdı canım.
Ya yüz on beş milyondan ki para mı lan yüz on beş milyon?
Evet evet para bile değil ya. Ne ki yüz on beş milyon değil mi? Manyağa bak. yüz on beş milyon diyoruz burada. Bu nasıl dünya ya? Şimdi tam nerede bassam acaba bak. Yine ben kararsızım şu an. Bekleyeceğim. Biraz daha bekleyeceğim şu an. Çok doğru bir yerde basmak istiyorum. Bizi bayağı ilerletsin böyle. Tamam burası. Lan takılma takılma dur. Heh, burada bastım mesela. Birazcık. Bir de burada basıyorum. İlerledik mi? Evet güzel. Biraz daha ilerledik. Tam yetmiş dokuz milyon kazandık ve yol neredeyse bitiyor. Diğer benzinliğe gidiyoruz.
Ya bırak bu saçma sapan şeyleri artık. Koy benzine ya. Koy benzine, bak ne yazıyor üzerimde? Diesel yazıyor, gördün mü?
Bakayım harbiden üzerine diesel yazıyor. Sen dizel misin? Dizel motor mu?
Ha bak dizel motor, o yüzden bana koy yakıtı, uçayım gideyim.
Tamam hadi al. Koydum benzini, bakayım nasıl olacak. iki yüz otuz birinci gün. Aha lan <laughs> bizi tuttu gene. Çok garip bir andı ya. Koçan zombi bizi geçti XO ailesi. Önümüze geçti, onu az daha kesecektik ama kesemedik. Tamam çok iyi. Yine yapıştık buraya ya. Çok zaman kaybediyoruz burada. Ama neyse ki artık daha çok benzinimiz var, bu sayede daha çok gidebiliriz. Hatta bitecek mi lan bakayım? Bitiyor mu? Bitiyor mu? Hadi bitsin. Hadi bitsin. Geldik geldik. Aha bitti ve zombi bizi tutarken bitirdik. <laughs> Çok iyi cidden ya. Tam doksan dört milyon kazandık ve üstüne yeni benzinliğe geldik XO ailesi. Cidden başardık. Mükemmel. Yeni para rekorumuz. Ya! Utanmasak tek seferde yüz milyon kazanacağız ha. İnanılmaz bir şey. Ve gördüğünüz gibi haritada artık ilerliyoruz. Yolun çok büyük kısmı bitti. Güzel. Beni çok mutlu ediyor bu durum. Arabamız da bayağı gelişti. Bakalım sonraki yollar nasıl olacak? Hangi zorluklar bizi bekliyor göreceğiz. Ben cidden aşırı derecede eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğerleri izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a veya TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.